Günaydın, hoş geldiniz. Bugün benimle bir gün geçireceksiniz. Saat şu an dokuz otuz altı. Ben kalkalı yarım saat oluyor yani. Ee, ama hala çok uyanamadım. Zaten cilt bakımı falan da yapmadım. Sesim yine birazcık boğuk. Çünkü sınıfta çok hasta var. altı tane falan hasta var. Ve bizim burada şu anda çok toz var. İnşaat tozları. Artı olarak e, alerjim var. Ve şu an zaten hava biliyorsunuzdur bir sıcak bir soğuk bir rüzgarla. Onun etkisiyle de polenler falan tozlar kalkıyor. O yüzden böyle karışık bir haldeyim. Şimdi ilk önce gidip cilt bakımımı yapacağım. Sonra şurada gördüğünüz standi yıkayıp doldurmam gerekiyor. Bu ara çok az su içiyorum. Aslında çok az içmiyorum. İçiyorum ama böyle çok düzgün de içmiyorum yani okulda. Ee, sonra odam şu an şöyle çok karışık halde. Onu toplamam gerekiyor. Bugün matematik dersim var. Bir buçuk saat, saat iki buçuktan dörde kadar. Terziye gidip formalarımı kestirmemiz gerekiyor. Eğer kitap gelirse kırtasiyeye gidip onu alacağız. Ve haftaya iki tane quizim var. Bir şimdi ilk başta cilt bakımımı yapmam gerekiyor. Sonra bir odamı toplayalım. Selam. Saat şu an on elli bir. Biz kahvaltı ettik babamla. Ben cilt bakımımı yaptım. E, matarımı doldurdum. E, çok azıcık odamı topladım. Çok bir şey yapmadım. Sadece kabloları kaldırdım. Bir de çöplerimi attım. E, şimdi gidip dişlerimi fırçalayacağım. Sonra üstümü giyineceğim. E, evden çıkana kadar birazcık odamı toplarım. E, normalde süpüreceğim de odamı ama saat daha erken. Ve bizim alt katta galiba dört aylık olması gerekiyor. Gerçekten çok küçük bir bebek var. Ve e, uyku düzeni gerçekten çok bozuk galiba. E, çünkü böyle sabaha karşı falan uyanıyor. Akşam böyle uyanıp ağlıyor falan. Galiba şu anda da uyuyor ya da sakin bir halinde. E, hem ondan dolayı hem de saat daha on iki olmadığına göre ki bana göre hafta sonları on ikiden sonra süpürge yapılmalı. Şimdi o yüzden on ikiye kadar, on iki buçuğa kadar falan bekleyeceğim. Hem de bebiş için de iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden sadece bir böyle işte eşyalarımı falan kaldıracağım. Ee, sonra zaten terziye gideriz. Terziden ve markete uğrayacağız. Ee, ben tatlı yapacağım. Ee, bir de evin eksikleri var. Onu alacağız. Sonra eve geleceğim. Ve ilk kimya çalışmasıyla başlayacağım saat iki buçuğa kadar. Zaten iki buçuktan dediğim gibi dörde kadar matematik dersim var. Ondan sonra da plana bakarız. Ajandamı dolduracağım zaten. Bizim Okul üç buçukta bitiyor ve dörtten beşe kadar, e, hatta üç kırk beşten beşe kadar kursumuz oluyor on birinci sınıf olmamıza rağmen. E, bu tabii ki kendi tercihimle gittiğim bir kurs ama orada da zaten bir pestiniz çıkıyor. Eve gelmem beş buçuğu falan buluyor. Beş buçuktan altı buçuğa kadar dinleneyim diyorum. Oradan sonra yedide yemek yiyoruz. Yedi buçukta falan anca masa başına oturabiliyorum ve yapabildiğim tek şey ödevlerimi yapmak ve eğer mecalim kalırsa birazcık tekrar yapabilmek. Birazcık zorluyor ama yavaş yavaş düzene oturtacağım. Odamı toplayayım. Evet, saat şu an yediye çeyrek var. Benim dersim dördü beş geçe falan bitti. E, trigonometri tekrar yaptık. Ben anlamadığım yerleri sordum. Şimdi artık ders çalışmaya geçeceğim. İşte yemek falan yedik, birazcık dinlendim. İlk olarak, hatta konuşurken yazayım da. İlk olarak matematik test diyorum. Bu işlediğimiz konuları güzelce pekiştirmek için. Ee, sonra kimya, konu tekrar ve test. Sonra e, şu artık bilgi sarmalın paragrafını bitirmek istiyorum. Ay üç testim var ya. Uf. Hadi bugün bir tane çözeyim. Yarın bitiririm. Ee, sonra fizik. Konu tekrar ve test. Felsefe konu tekrar yapayım. Çünkü onu da işledik. Ya da felsefe değil de biyoloji. Bence felsefe konu tekrar yapayım. Bir de en son biyoloji. Çünkü biyoloji sistemler ve biraz fazla. Ben şimdi e, kırk altı dakikadır çalışıyorum matematiğimle. Matematiğim bitti. Şimdi bir on dakika mola. Ondan sonra kimya çalışacağım. Ya da planlarım varsa onu yaparım. Şu an sıralama yaptım ya. Kimya yapacağım şimdi. Şu on dakika mola.
Evet, ben şu an bir saat otuz dokuz, otuz dokuz dakika çalıştım. E, iki video kimya izledim. iki test kimya çözdüm. E, on bir soruda ki yirmi üç soruda bir yanlışım çıktı. O da dikkat hatasıymış. Onu da çözdüm. E, şimdi geriye iki video kimyam kaldı. Buradan da bir, iki, iki testim kaldı. E, birazcık bir mola vereceğim. Sonra kimyayı bitirip programıma devam edeceğim yani. Ben şimdi çekmedim ama iki saat otuz bir dakika oldu çalışalı. Kimyam bitti. Ee, ben gerçekten çok verim aldığımı düşünüyorum. Toplam beş soru çözdüm ve bunda iki yanlış, iki boşum çıktı. Yanlışlarıma baktım. Ee, boşlarıma da baktım, anladım. Ee, yarın bir daha onlara tekrar bakarım. Ee, şimdi saat on bir. Yani zorlasam bir paragraf çözerim gibi. Çünkü şu an saat kafam onu kaldıracak gibi. Ee, kimyayı yarına bırakmadığım için çok mutluyum. Çünkü hoca direkt bu kitaptan soracağını söyledi. Ve ben de böyle birkaç tane so- zorlandığım soruyu fark ettim. Ee, hatta onlara yıldız atayım ki yarın bunlara daha çok bakayım. Değerlik elektronda biraz takıldığımı fark ettim. Ama onu da anladım. Şunu belki sorabilir. Yani hocanın nasıl soracağını bilmiyorum. Çünkü hocamız bu sene ilk defa bize geliyor derse. Öyle yani ama güzel bir sonuç çıkardığımı düşünüyorum. Kalan bir kitabım var kimyada. Onu yarın çözeceğim. Ee, nor yani biraz daha dinç bir kafayla. Zaten videoya da yarın devam ederim. Bence bugünü kapatabiliriz. Yani güzel ve verimli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Daha yapacak da birçok maddem vardı. Aslında yarına hallederiz. Yarına öncelikli olarak fiziği halledeyim. Bir de kimyada kalanları yapayım. O zaman ben yavaştan yatacağım. Yarın görüşürüz. Günaydın. Bugün ikinci günüm. Saat şu an on iki yirmi beş. Neyse şimdi iki dün kurabiye hamurunu hazırlamıştım. Çatlak kurabiye hamuru biliyorsunuz ki dinlenmesi gereken bir hamur. İkinci postayı attım ama ikinci posta böyle artık yumuşamaya başlamıştı. Yani ben bir beş dakika daha tutacağım onu. Normalde on iki dakikada pişiyor. Sonra saat birde de ders çalışmaya başlayacağım. İlk kalan kimyayı, yani diğer kaynaktan kimyayı bitireceğim. Sonra fiziği yapacağım ve o şekilde devam edeceğim. Yani sadece bu ikisini daha planladım. Diğerlerini planlamadım.
Ben saat iki buçuk yaptım. Yani iki saat boyunca boş boş takılmadım aslında. Biraz dinlendim. Şimdi ilk olarak kimyamı çözeceğim. Fiziğimi çözeceğim. Ondan sonra günlük planımı oluşturacağım. Buradan da altı testim var. Şimdi bunu güzel çözeceğiz. Ee, dünkü kronometreden devam edeceğim.